Merhaba sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün altı ay ve üzeri miniklerimiz için çok lezzetli, besleyici bir kahvaltı tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim çeyrek avokado. Avokado bebeğiniz için vitamin ve demir açısından çok zengin bir besin. Ayrıca krema gibi bir dokusu olduğu için e, çok rahatlıkla yedirebilirsiniz ve altı aydan itibaren avokadoyu tattırabilirsiniz. Bu arada üç gün kuralını unutmuyorsunuz. İlk defa tattıracağınız ürünlerde, besinlerde mutlaka üç gün kuralını uygulayın. Ee, Çeyrek muz, iki bebe bisküvisi, bir yumurta sarısı, bir yaş üzeri için yumurtanın tamamını kullanabilirsiniz. Bu e, tarif sadece altı, yedi, sekiz aylık bebekler için değil, e, her e, ay, her yaş grubu bebekler için, çocuklar için yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok besleyici ve vitamin değeri çok yüksek bir tarif. Bir yemek kaşığı yoğurt ya da labne, ben yoğurt kullanacağım. Bir de ben bir çay kaşığı buğday ruşeymi ekleyeceğim. Buğday ruşeymini sekiz aydan itibaren veriyoruz. Buğday ruşeymi buğdayın en değerli kısmıdır. Özellikle ben kendi oğlumda da gördüğüm şey, boyumuz uzamasında oldukça etkili, gelişiminde, kaslarının gelişiminde oldukça etkili. O nedenle buğday ruşeymini şiddetle tavsiye ediyorum. Ben sekizinci aydan itibaren her gün mutlaka buğday ruşeymini oğlumun muhallebilerine, yoğurtlarına, tatlılarına ya da bu şekilde kahvaltılarına ekliyorum. O yüzden size de tavsiye ediyorum. E vitamini, folik asit ve demir açısından oldukça zengin. Evet, şimdi e, rondo kabıma yumurtamı, muzu, avokadoyu, bisküvileri. Bu arada ezebilirsiniz ama rondoda daha böyle kıvamlı oluyor. O nedenle rondodan geçiriyorum ben. Yoğurdu, e, buğday ruşeymini de ekliyorum. Ben dediğim gibi bebeğiniz altı yedi aylıksa buğday ruşeymini eklemiyorsunuz. Şimdi bunları rondodan geçireceğim. Ve kahvaltımız hazır. Çok besleyici bir tarif. Dediğim gibi mutlaka deneyin, bebekleriniz çok sevecek eminim. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden faydalanabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.